Neeti hala iyileşmedi. Onu strese sokma.
Hem zaten Sancu gidip başka bir kızla nişanlandıysa da sorun yok. Sonuçta evlenmediler ya. Çünkü benim Sancu'm sadece bana ait ve benden başka hiç kimseyle evlenmeyeceğini de biliyorum.
Pari neden geldin ha? Ve neden gerçeği söylemedin? Sen ne, sen ne istiyorsun?
Neeti'nin yaşamasını.
Dışarıda kim kavga ediyordu?
Şey kimse, siz çorbanızı için. Şu anda sadece kendinizi ve karnınızdaki bebeği düşünmelisiniz. Gerisini boş verin.
Sanki duyduğum sesler Sancu ile Pari'ye ait gibiydi. Ama niye kavga etsinler ki? Birbirlerini pek görmüyorlar bile.
Neeti'ye gerçeği söyleyeceğiz ama şimdi değil. Onu üzgün görmek istemiyorum.
Sen bütün bunları rakibin olan arkadaşın için mi yaptın? Lütfen beni affet Pari.
Bırak beni Rajeev.
Lütfen. Ben suçluyum. Pari!
Bırak beni dedim.
Sancu!
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.